Allahu Teala Azze ve Celle sıl men kata'ake va'fu an men zalemeke ve ati men harameke. İtadan geliyor. Sıl men kata'ake. Ya Muhammed, yani sıla-i rahime kat etme. Hiç olmazsa bir insan beş senede bir gitmesi lazım oluyor sıla-i rahime.
Evet.
Ana ve babasına veyahut da anası babası yoksa akrabalarına. İşte onun için Peygamberin buradan bir hüküm çıkmış yani. Beş senede bana gelmeyen ümmetim bana cefa etmiş olur diyor yani. Hali vakti yerinde olup da beş senede gelmeyen ümmet. Evet. Resulullah Efendimiz'i ziyaret.